Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Vlog çekmeye başladık. Asansör elektrik gittiği için mecbur yürüyerek iniyoruz. Ee, Allah'tan ineceğimiz yer yakın. Musluklar bizim arızalıydı. Taşındığımızdan beri hani orta. Birinin e, altı soğuk su yeri çalışmıyordu. Üstünde e, sıcak su yeri. Murat usta çağıralım. Yok ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım. Bir türlü yapamadıydı. Şimdi işte söktü götürdü, çürümüş e, içinin şeyi e, olmuyormuş. Mecbur yeni musluk alınacak. E, bana da söyledi. Gel dedi bakalım. Şimdi musluk almaya gidiyoruz. Musluk seçeceğiz. Yani aslında yeni binaydı. Taşındığımızdan beri bu sıkıntısı vardı. Evet, hava da güzel bugün. Güzel bir hava. Evet, Mehmet Bey. Evet, Mehmet de Hatay'a gidip gelmişti. Ee, oradan arkadaşına şalgam getirmiş, onu götürüyor. <laughs> Miray da arka taraflarda. Uyku mahmurluğu. <laughs> Pas vermiyor. Evet. Evet, şimdi şeye geldik. Evet, önce bir Koçtaş'a geldik, oraya bakacağız. Normalde bizim orada vardı bir mağaza. Kapalıydı. Oraya bakamadık. Şimdi Koçtaş'a bakacağız. Bir de Ceyl'a bakacağız. Ondan sonra artık karar verip alırız. Banyolar çünkü ayakta gidiyor şu anda söktüğü için. Dolapların içini de boşalttı. Evet, hemşire şöyle biraz çekim yapalım. Ha, şurada. Evet. Musluklar. Bu şey mutfak için mi? Yoksa alta doğru uzun. dört bin dört yüzmüş.
Pahalı.
Ha, şöyle var. Bu şeylik dokunmatikli.
Bak.
üç bin lira bu ya. Şu küçük gibi.
Efendim. yedi bin. Ha, bu ne kadar? Bu da dört bin.
Yani biz bunu anlayamayız ki zaten.
Ha, bu da şöyle. iki bin sekiz yüz. Bu markası ne bunların? Atros.
Kaç para mı?
Markalı. Ha, bu E C A'nın bu. üç bin.
Anne bak şu bizimkine benziyor.
Hangisi aşkım?
Bu.
Bu şeydeki ne ama? Hmm, ebeveyndekine benziyor. Şu bizim ebeveyndekine benziyor. Şu da var. O ne kadar? dört bin yedi yüz. iki bin yedi yüz.
Ben diğerini hatırlamıyorum ki. Ben bir tek ebeveyni biliyorum.
üç bin.
Anne.
Yani bir duş batarya, şey bataryası bile.
Ben bir tek ebeveynkin bir de üst kattakinin biliyorum.
Evet, şey bataryaları bile maşallah. Fiyatları gayet güzel.
Şu var, bu bin beş yüz lira. Bunu bir, ama kısa şeyi kısa.
Evet, bu ucu çok kısa, bu lavaboya
Hmm.
Anne bak.
uzanmaz.
Bu bizim şeyden. Mutfaktakinden.
Ha evet. Aynen, bu bizim mutfaktakinden. Ne kadarmış? iki bin yüz. Şu da güzel aslında. dört bin yedi yüz.
Hı.
Bu tarafta da var ha.
Güzel para.
Ha bak şurada mutfak için. Ha. Değil mi?
Ha, beş bin küsür.
Anne bak bu çok güzel. Burada hem hangi şey olduğunu
Şu bizimkinden ya sanki, değil mi? Mutfaktakinden.
biliyor.
Bak.
Ha, ne kadarmış? dokuz bin altı yüz lira.
Ha.
Anne bu çok garip.
Aa şuna bak.
beş bin yedi yüz. Şu siyah, siyah da iki bin yedi yüz. Ha, o uzanabiliyor mu?
Yok yok şeyi de o.
Ha, ha uzanan o, evet.
Uzanan bu herhalde.
Şundan çok şey yapıyorlar.
Ama durmuyor işte.
Çekip uzatıyorlar böyle, aynen. Şöyle yıkıyorlar sağa sola. Ha, siyah bu da beş bin.
Anne bundan alsak mı? Kaç lira?
Bu ne?
Bu altı bin anneciğim.
Anne alak işte çok iyi. Ama mutfağı işte.
Filtreli mi? Fark.
Filtreli galiba.
Ha bu şey çift musluk şey için, hem arıtma için hem şey için bu.
Filtreli galiba.
Bir tarafı arıtma, bir tarafı öbürünü kullanabiliyorum. Bu ne kadarmış? yedi bin siyah rengi. Ama geri gitmiyor ki bunda. Kalıyor böyle.
Sal, zamanla artık salmıştır yani.
Böyle o
Bozulur zamanla o.
Alak mı mutfağı?
bunu artık kendine geri çekmesi lazım.
Evet.
Ha alak.
Ne anneciğim?
Bunu.
Yok anneciğim.
Elektronik yeri nerede orada?
Bunu alak bak bu da çok.
Bu da tam şey, duş başı gibi duruyor.
Ama duş için değil mi?
Normal
Duş başı gibi duruyor, evet. Şöyle de banyo dolapları. Siyah duşakabin. Görsel olarak çok güzel siyahlar ama temizlik açısından kireç çok tuttuğu için yani evet, erkekler seçebilir ama temizliği yapacak bayanlar için <laughs>
Anne ben de bundan alacağım. Ben de bundan alacağım.
sıkıntı.
Ay bak bu da var.
Evet ama görsel olarak çok şık duruyor.
Aynen ben de bundan alacağım.
Tamam anneciğim, kolay gelsin o zaman sana şimdi.
Bunlar, bunlar böyle çok <clears throat> çok çirkin duruyor.
<laughs>
Bak bu da olabilir.
Ha bu normal böyle şey gibi açılıyor.
Bu da olabilir işte.
Farklı bir açılış şeyi var.
Oha.
Ha.
Anne ben bunu kafamı vururum anlamadım.
Böyle çekeceğim.
Ne?
Kapanışı.
Anlamadım bak ben bunu yapamam yine.
Kapanışı şöyle işte. Şöyle. Böyle kapanıyor. Şöyle de açılıyor ortada.
Anne bu, ben bunun içinde kilitli kalırım.
Şurada banyo dolapları.
Eee anne bu çok çirkin duruyor.
Şu tip banyo dolapları güzel değil kullanış açısından.
Çok güzel ahşap.
Hayır, görsel olarak güzel olabilir ama temizlik açısından sıkıntı.
Hayır güzel.
Hep su böyle dışarılara taşma etme olanağı var. Ben direkt temizlik açısından baktığım için hani seçmeyeceğim modeller onlar.
Anne bak ben bunu
Görsel olarak tamam çok güzel duruyor, çok hoş duruyor. Ama temizlik açısından gerçekten sıkıntı, sürekli elinde bez olacak.
Ne bunu da altına koyayım.
Evet, size de bu arada <laughs> seçim yaparken temizlik önerisinde bulunmuş olayım. Ne kadarmış? yedi bin yüz. Ama altı üstü fiyatı farklı tabii. Ha, yedi bin yüz o. on bin de o.
Bunları değişmek lazım.
Ne?
Şu da sarardı ya şimdi.
Evet, bu da ne kadarmış? Sadece şu yirmi bin lira galiba.
Bu otomatik kendisi çalışıyor.
Ama bu da çok hoş duruyor bak. Şöyle. Evet, açma yeri de.
Baba bak. Ben bence bunlardan alacağım.
Evet, şu şekilde.
Aynen bu da güzel.
Musluk hiç güzel değil ama şey, e, elini görüp yıkıyor. Hı. O açıdan iyi. Çünkü bende şey var, temizlik mesela yapıyorum ya, güzelce kurularım, böyle parlatırım. Sonrasında ıslatıyorlar, leke leke oluyor ya, ona kızıyorum. O açıdan belki aslında ıslanmaması için öyle bir şey de güzel olabilir.
Hani bu çıkmıyor bak. Bu diş fırçaları için yapılmış, çıkmıyor.
Yok çıkar da hani öylesine belki oturtmuşlardır.
Hı.
Evet. Bu da ha, bu şekilde yapmışlar.
Ben işte bunlardan yapacağım ama daha açık renk olacak.
Evet. Bu şekilde.
O kesinlikle benziyor.
Evet, ne güzel, yeni yeni böyle.
Altı benzemiyor ama üstü falan benziyor.
Bunlar şu güzelmiş ya.
Evet anneciğim. Bu değil mi?
Hmm.
Hmm, şunun camdan ne kadarmış o? Bu da on altı bin.
Bence sen böyle yaptırırsın.
<laughs>
Ben bunu sıfır ev alırsam ya, içinin boş olması lazım. Öyle güzel tadilat lazım.
Hmm. Bugün de hafta sonu olduğu için kalabalık.
Ben öne geç. Bunları sen çeke çeke orada buluşalım.
Ay şu tabaklar. Ay ne güzel.
Eldiven şey değil.
Tamam. Ben şunları çekeyim. Ay ne güzel, geyikli geyikli. Şu maviler, maviyi sevdiğim için çok hoş duruyor. Ay çok hoş. Limonlu limonlu. Aa şu çok hoş. Evet, şunlar da güzel. Şöyle servis tabakları da güzel oluyor ama şu anda tabii bunlardan almayacağım. Ama bunlardan da almayı düşünüyorum. Şu anda <laughs> musluk bataryasını alalım. Daha sonra şöyle büyük servis tabaklarından alacağım. Fırına girenlerden de istiyorum. Ay şunlar da çok güzel. Acar. Acar'ın iki yüz yirmi dokuz. Şöyle küçüğü yüz altmış dokuz. Şunlar da güzel oluyor böyle kahvaltılık falan. Çerez falan koymak için. Aa, şu da şöyle. Çok hoş. Ay yemek takımı. Ne kadarmış? Şu fiyatını söyleyeyim size de. Ha, şu on bir bin yedi yüz altmış parçaymış. Şöyle bir takım, hani belki almak isteyen olur. Çeyizine düşünen olur. Şu da ne kadar? O da herhalde on bir bindir.
Hmm, evet şunlar da güzel. Şu da şöyle bir takım. Bu ne kadarmış? beş bin dokuz yüz. Şöyle bir kasesi var. Tabakları. Hmm, bunlar da şöyle. Şunlar da çok moda. Sıra. Ama sade her zaman iyidir. Modası geçmez. Ha, şunlar da şu şekilde. Bunlar da klasik tabaklar. Evet. Standart. Evet. Hmm, şöyle de siyahlı var. Onlar ne kadarmış? Şöyle herhalde iki bin dokuz yüz, üç bin. on dokuz doksan. Bugün de öyle kalabalık ki hafta sonu olduğu için pazar ya. Buraya hafta içi gelmek lazım. Rahat rahat çekim yapmak için. Yoksa böyle tıklım tıkış valla. Evet, buradaki bataryalarda şöyle bir tane var.
Şu. Üç
Evet, diğerlerinin fiyatı böyle normal. dokuz yüz kırk dokuz, yedi yüz kırk dokuz, altı yüz doksan dokuz. Bu da öyle. Bu da dört yüz kırk dokuz. Ben direkt bunu seçtim. Fiyatı üç binmiş.
bin. Ama güzel.
Kaliteyi hemen görüp anlıyorum.
Yok, güzel ama.
<laughs> Hemen anlıyorum kaliteyi. üç bin neyi seçmişim. Evet, komşuya denk geldik. Ha evet, Miray da kendi takılıyordu. Telefonu verdik de ona, o da herkes kendi alanına bakıyor.
İstediği bir şey bulamıyor ama abisi. O bir de o var.
Bulamıyor mu? Ne bakmıştın?
Ben bir sorayım buna. Elektronik.
Evet, şu baharatlık kapları da güzel oluyor şöyle şu boylar. Setler. Ya şöyle kavanoz aslında tezgah üstü. Aa, bu şeyliymiş Mehmet, vakumlu değil mi şu? Bir açsana bakayım şunu. Tek elle açamadım. Aa, vakumlu.
Hı, bakalım.
Bak böyle bir şey istiyordum hep ben. Tezgah üstüne hani böyle kurabiye falan. Ne kadarmış bunun fiyatı? Ama fiyatı yok. Bir tane mi kalmış?
Bir tane şu arka tarafta bunlar
Ama onlar küçük. Hep öyle bir şey bakıyordum. Hani koyarım diye. Ama bunlar da küçüğü. Şu büyüğü mü? Ondan değil mi? Ha, üç yüz doksan dokuz. Bak bu güzel. Ha, şunlar da güzel ya. Şu kavun. Ha, bunlardan takım yapasım var benim de. Baharatlıkları bir de şeyi. O çünkü Vip Ahmet'inkilerin havası o kadar şey değil, vakumu falan. Şunlardan istiyorum. Değişeceğim. Bunlar ne kadarmış tanesi? yüz yirmi dokuz. dokuz yüz elli milimi. Bu bin iki yüz elli yüz kırk dokuz. Bu da bin altı yüz elli milimlik. Ha, şu boyu güzel değil mi? Bak pirinç, mercimek hmm. koymaya. Şunlardan alırım. Şunu da baharatlar içinde şu boy güzel ya. Şunlardan tamamlarım. Bu seti yapacağım Allah izin verirse. Ya da şu boyu güzel baharat için. altı yüz milimlik. Bu, ha bundan işte altı yüz milim. Evet. Şundan da istiyorum.
Mehmet.
Bunda lahmacun, pizza falan yapılıyor.
Orada bir tane kapıda cam, cam gördüm. Alsana bir tane gel.
Şöyle bir cihaz belki tanırsınız. Şu da şöyle elektrikli saç.
Şöyle ayarlanıyor galiba. Ayar yeri var. Şu da eskilerin mide fırını. Davul. Davul fırın. Şöyle. Heh. Evet. Ama bunda mesela ayar yeri yok. Eskilerde hani mesela yüz yetmiş yüz seksene falan ayarlarsın ya, öyle bir şey yok. Aa, evet, bu kısımda halı kısmı.